Nerede?
Şimdi baktım ben sana.
Ama kaç tane var?
İçeri girelim arkadaşlar bu oyuna.
Kalabiliyor mu? İstediği kadar kalıyor.
Tut kardeşinin elini Alaz.
Ne yapıyor bunlar?
Kenardan Alaz.
İniyor.
Ne oldu oğlum?
İniyor.
Ne, nereye gidiyorsun sen?
Yukarı iniyor.
Aşağıya iniyor.
Şimdi DM'den aldık değil mi?
Neyi?
O
Ya ben kapıdan söylerim. Geçin şöyle resim çekeyim size birer tane.
Allah gelsene de. Gelin bak anneye bakın.
Bana bakın ganz kurz. Bir tane daha. Güneş bir tane daha.
Allah gel.
Güneş buraya bak teyzeciğim.
Ben çok korkuyorum değil mi abla?
Çok ağlar abi çok. Elini bırakırsan çok ağlar abi.
Ne istiyorsun? Bunu mu? Lila. Burası Red Bull değil mi?
Fidela.
Aa gel bak.
Ay Alaz'a ışık yok.
Bu da yok. Güneş. Güneş bak. Alalım mı?
Güzel.
Aa bak. Güneş istiyor musun?
Bunu alalım mı?
Buyurun.
Hayır.
Aa güneş bak.
Bizi <laughs> evden kovar.
Bunu. Anne o zaman bunu.
Güneş.
Hangisi daha güzel?
Bence bak benim
Bence bunu aşağı.
Bak.
Yok bence bunu aşağı.
Bence onu alacağım.
Ben bunu aşağı bence.
Tamam Ayşen onu sen al Ayşen onu al. Al teyzeciğim.
Alalım.
Hadi gidiyoruz artık hadi.
Hayır Jale teyze.
Hep
Au, au, düştü. Vatandaşlar. Tabii abisin sen anneciğim.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Araba kullanacağım.
Araba kullanacaksın. Sen ama şu an at kullanıyorsun. Araba kullanmıyorsun teyzeciğim. Ha, araba orada evet. Nereye gidiyorsun arabayla?
Ben ateşe gidiyorum.
Kime gidiyorsun sen teyzeciğim? Güneş. Hadi bay bay. Ateşe mi gidiyorsun sen?
Tamam.
Hadi çüz. Çüz.
Gel bakalım hangisini seçelim? Bunu.
Hadi in oturun bakalım.
Şimdi bana söyle ben basayım. Bunu mu? Ne bunu?
Nereye gidiyorsunuz gençler? Yolculuk nereye? Diyorsunuz. Neler var orada teyzeciğim? Bir bakayım. Wow, neler varmış burada. Vuu.
Hey basma.
Vuu. <laughs> Allah. Allah nereye kaldın flaşmış flaşen anneciğim. Güle güle kullan aşkısı. Wow.
Sizinle bak.
Bu iş Sidila. Gel dondurma yiyelim aşkım hadi.
Yok ben oyun oynuyorum.
Gel. Hadi oyunu oyna biraz, ondan sonra sıcak dondurma yiyelim hadi. Ya hadi gel bak. Abisi sen nereye gidiyorsun?
Anne gidiyorum artık.
Nereye gidiyorsun sen artık?
Ben o zaman bunu...
Alas Alas ne?
Güzelliği hangisine basacağım? Güzelliğe. Elini gel ikimiz de buradan atalım gel.
Ne olsun kız, fotoğraf video çekiyorum aşkitolar. Ha, yerim ben sizi. Bol bol alışverişler yap doğum gününe. Oo <laughs> teyze.
Teyzeciğim. Hadi iyi günlerde, iyi günlerde harca inşallah teyzeciğim. Bol bol kendine. Pembelerle de maşallah teyzeme baksana anne. Nasıl güzel maşallah. Geliniyle aynı, bakar mısın, pembeli pembeli. Evet. Güzel de bir misafirimiz var burada. Hoş geldin. Mandıra'dan selamlar. Kardeşimiz. <laughs> Gördün mü videoyu?
Güneş otur, evet gördüm.
Ateşe gidiyor. Ateşe gidiyorum bize. Sidoş.
Otur anne. Otur otur otur.
Güzel güzel bak abi. Al anne.
Atarız zaten. İçine bütün şeyleri koyalım.
Biraz daha açın.
Tayfanın etrafında ateşten çember, boynumuzda taşırız buğdaylı amber. Butu butu yumduru, lupu lupu bulguru, yerler kalmış kupkuru, suyu dökün dupduru, sanki oldu kanguru, lazım bir rehber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.